Evet arkadaşlar, şimdi sizinle potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşümü ile ilgili deney yapacağız. Gerekli malzemeler: 2 tane CD, 2 tane eşit boylu kalem, silikon yapıştırıcı, 2 tane lastik, ataş, bir de ağırlık olsun diye ben bunları kullanacağım. Eğer evinizde başka ağırlık varsa siz onları da kullanabilirsiniz. Sonra 3-4 tane küçük vidalardan, ateşimize şekil vermek için de pense. Şimdi öncelikle deneye. Gördüğünüz gibi CD'mizde şeffaf kısmında karşılıklı olarak iki delik açtık. Bu CD'de aynı şekilde. Sonra bunlara karşı kalemleri de karşılıklı olarak yapıştıracağız şimdi.
Gördüğünüz gibi CD'leri yapıştırdık. Şimdi ise lastikleri öncelikle ikiye bölüyoruz. Ben önceden hazırlamıştım. Şimdi onları gördüğünüz gibi lastiğin bir ucunu vidaya bağladık. Şimdi onu buradan geçireceğiz. Lastiği diğer taraftan geçiriyoruz şimdi de. Bunu geçirdikten sonra da diğer vidaya bağlıyoruz. Yani gördüğünüz gibi düzeneğimizi hazırladık. Lastikleri geçirdik ve vidalar yardımıyla bağladık. Şimdi ise sıra ataşımızı ağırlıkları yüklemekte. Öncelikle ataşımıza böyle askı olacak şekilde şekil veriyoruz. Yakınlaştır. Böyle askı olacak şekilde şeklini verdik. Şimdi ise ağırlıklarımızı takacağız buna. Taktık ağırlıklarımızı. Şimdi bunu dolandıracağız. İleri yönde, geri yönde fark etmiyor. Şimdi dolandırdık. Bunu bırakacağımız zaman kendisi yol alacaktır.